Müşrikler Huneyn Muharebesi neticesinde bozguna uğrayınca dört bir yana dağılmaya başladılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kaçan düşmanları takip etmelerini Müslümanlara emretti. Hevazinler bozguna uğrayınca Taifli Sakifliler de bozularak Taif kalesine çekildiler. Hevazin ordusunun başkumandanı Malik bin Avf da beraberindeki Hevazinlerle Taif kalesine sığındı. Müslümanlar yer yer kaçan Hevazin ve Sakif kabile mensuplarını yakalıyor, öldürüyor veya esir alıyordu. Hevazinler bütün malları ile birlikte Huneyn'e geldikleri için İslam ordusu çok fazla ganimet elde etmişti. Hevazinlerden alınan esir kadın ve çocukların sayısı 6.000'di. Ganimet malları ise 24.000 deve, 40.000'den fazla davar, 4.000 ukiye gümüştü. Peygamberimiz Aleyhisselam savaş alanında dolaşırken öldürülmüş bir kadın gördü. Bunun üzerine çok mahzun oldu. Tüm komutanlara haber göndererek kadın, çocuk ve kölelerin öldürülmelerini yasakladı. İslam ordusunda bulunan Mekkeli müşrikler ilk dalgada korkup harp meydanını terk etmişti. Böylece zaferi göremediler ve istedikleri ganimet mallarından da faydalanamadılar. Mekke'ye gittiklerinde ise İslam ordusunun yenildiğini, Peygamberimizin öldürülmüş olabileceğini söyleyerek halkı korkuttular. Mekke valisi Attab bin Esid radıyallahu an haberi duyunca çok üzüldü. Lakin halkı teskin etmek için şu sözleri söyledi. Eğer Muhammed öldüyse Muhammed'in dini ayaktadır. Allah diridir ve ölümsüzdür. Daha akşam olmamıştı ki Allah'ın yardımıyla Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Hevazin ordusunu yendiği Taif kalesini kuşatmaya gittiği haberi gelip Attab bin Esid'i sevindirdi. Huneyn Muharebesi'nde bozguna uğrayan Sakif kabilesi ve bazı Hevazinler Taif kalesine sığınıp kapıları üzerine kilitlemişler ve savaşmaya hazırlanmışlardı. Peygamberimiz Aleyhisselam Hevazin ve Sakif kabilelerinin Taif kalesine kapandıklarını öğrenince Taif'in kuşatılmasını emretti. Halid bin Velid'in emrine 1000 kişilik bir kuvvet verilerek öncü birlik olarak Taif'e gönderildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da ordusunun başında Taif'e doğru harekete geçti.
Taifliler muhasara edileceklerini bildiklerinden kalelerini onarmış ve kalenin içine de bir yıl yetecek kadar yiyecek içecek ve sapanla kaleden atmak üzere bolca taş stoklamışlardı. Ordu komutanı olan Malik bin Avf, Taif savunmasında bulunmak için bu kalede kalmıştı. İslam'ın ilk yıllarında Mekke müşrikleri tavırlarını gittikçe sertleştirince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam davetini Mekke dışında bir merkeze götürmeyi düşünmüştü. Yanına Mute Muharebesi'nde şehit olan evlatlığı Zeyd bin Harise'yi alarak onları İslam'a davet edip himayelerine sığınmak amacıyla Taif'e gitmişti. Ancak Hazreti Peygamber'in davetine karşı çıkan Taifliler kendisiyle alay edip onu taşlattılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te yaşadıklarının kendisi için Uhud gününden daha şiddetli olduğunu söylemişti. Taif'e varan Halid bin Velid, Sakiflilerin kalelerine sığınıp savaş halinde beklediklerini görünce kalenin yakındaki bir yere karargah kurdu ve onlarla görüşme talebinde bulundu. Ancak Sakifliler görüşme teklifini reddettiler ve "Ey Halid! Ne bizden senin yanına bir adam inecektir ne de sen bizim yanımıza geleceksin. Muhakkak ki senin sahibin bizden başka çarpışmayı iyi bilen bir kavimle karşılaşmamıştır" dediler. Halid bin Velid, "Benim sözümü dinleyiniz. Medine'de, Hayber'de kaleler ve kuvvetlere sahip olanlar Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a teslim oldular. Boyun eğdiler. Fedek'e bir elçi gönderdi. Onlar da onun hükmüne boyun eğdiler. Ben size Kureyza Yahudilerinin günlerce kuşatıldıktan sonra Resulullah Aleyhisselam'a nasıl boyun eğmek zorunda kaldıklarını ve savaş erlerinin öldürülüp çoluk çocuklarının esir edildiklerini hatırlatır ve sizi uyarırım. Resulullah Aleyhisselam Mekke'yi fethetmiş. Hevazinleri de Huneyn'de mağlup ve esir etmiş bulunmaktadır. Siz yeryüzünde ancak şu kalenizin içine sıkışmış kalmış bulunuyorsunuz. Çevrenizdekiler de Müslüman olmuşlar, bırakılmışlardır" dedi. Taifliler, "Biz dinimizden katiyen ayrılmayız" diye yanıt verdiler. Bu sırada Allah Resulü Aleyhisselam Nahb üzerinden Taif'e ulaştı. Taiflilerin teslim olmayı reddetmeleri ve erzakları tükeninceye kadar savunmayı sürdürüp savaşacaklarını bildirmelerinin ardından kuşatma başladı.
Kuşatmanın ilk safhasında Taifliler kalelerinden Müslümanların üzerine ok yağdırmaya başladılar. Taifliler surların üzerinden kargı gibi uzun oklar atıyor ve isabetli atışlar yapıyorlardı. İslam ordusu bu oklardan korunmak için kalkanlarını kaldırıp surlara doğru koşuyorlardı. O sırada Taifliler sihirbaz bir kadını kalenin üzerine çıkartmış, İslam askerlerine karşı kadının edep yerlerini açtırıp Müslümanların bakışlarını başka tarafa çevirtmek suretiyle kalelerini korumak istemişlerdi. Bu yoğun ok atışına dayanamayan İslam ordusu geri çekildi. İslam okçuları surların üzerindekilere ok yağdırarak karşılık vermeye başladı. Taiflilerin oklarından bir tanesi de Ebu Süfyan'ın gözüne saplandı. Ebu Süfyan koşarak Peygamberimiz Aleyhisselam'a geldi. Ya Resulallah, bu gözüm Allah yolunda kayboldu dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam ona, İstersen dua edeyim, Allah gözünü eski haline çevirsin. İstersen bunu cennette yapsın buyurdu. Ebu Süfyan, ben bu gözü Allah yolunda kaybettim diyerek gözünün karşılığını cennette istedi. Sakifliler 10 ila 19 gece Taif'ten Müslümanlara ok ve taş atarak direndiler. Selman-ı Farisi Hazretlerinin tavsiyesi ve mühendisliğiyle bir mancınık inşa edildi. Bu mancınıktan Taif surlarına taş atılmaya başlandı. Aynı zamanda sığır derisinden yapılma bir debbabe yapılarak surlara yanaşıldı. Ok atışları bu debbabeyi durduramayınca Taifliler kızgın demir ve şişler atarak debbabeyi yarmayı ve yakmayı başardılar. Müslümanları debbabenin altından çıkmak zorunda bıraktılar. Kızgın şişlerden yanıp şehit olanlar şehit oldu. Sağ kalanlardan bir kısmını da oklarla şehit ettiler. Peygamberimiz Aleyhisselam, Taif'ten çıkıp kendilerine sığınacak olan kölelerin azat edilerek hür bırakılacağını ilan etti. Bunun üzerine 20 veya 40 civarında köle kaleden gizlice çıkıp Müslümanlara katıldı. Peygamberimiz Aleyhisselam, Sakiflileri teslime zorlamak için Taif'in nadir üzümler yetiştirdikleri bağlarının tahrip edilmesini, herkesin meyvesi yenmeyen ağaçlardan beşer tane kesmesini emretti. Bu onları bezdirip boyun eğdirmek içindi.
Bağların kesildiği sırada Sakiflerden bir adam kalenin üzerine dikilip "Gidin davar çobanları, gidin Muhammed'in sürüleri, gidin Muhammed'in köleleri, üzüm asmalarımızı yok etmekle bizim yoksulluğa ve sıkıntıya düşeceğimizi mi sanıyorsunuz?" diyerek bağırdı. Peygamberimiz Aleyhisselam, "Ey Allah'ım, onu cehenneme gidici olarak gider" diyerek dua etti. Sad bin Ebi Vakkas hemen bir ok atıp onun boğazına sapladı. Adam kaleden ölü olarak aşağı yuvarlandı. Ardından Sakifler, "Malları bozup dağıtıp mahvetmeyiniz. Onlar ya bize kalır ya da sizin olur. Allah rızası ve akrabalık hakkı için bağlara dokunmayın" diye seslendiler. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam, "Ben üzüm bağınızı Allah'ın rızasını ve akrabalık hakkını gözeterek bırakıyorum" buyurdu ve üzüm asmalarını daha fazla kestirmekten vazgeçti. Müslümanlar Taif kalesine hep birden hücuma kalkmak için Peygamberimiz Aleyhisselam'dan izin istediler. Peygamberimiz Aleyhisselam, "Onu fethedeceğimizi sanmıyorum. Onun fethi hakkında bize şimdilik izin verilmemiştir" buyurdu. Hazreti Ömer, "Demek onlar üzerine galebe çalmaya izin verilmedi" dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, "Evet, izin verilmedi" buyurdu. Hazreti Ömer, "Ey Allah'ın peygamberi, Sakifler aleyhinde Allah'a dua etsen olmaz mı?" diye sordu. Peygamberimiz Aleyhisselam, "Allah Sakifler aleyhinde dua etmeye de izin vermedi" buyurdu. Hazreti Ömer, "Öyleyse aleyhlerinde dua etmeye izin vermediği bir kavmi ne için öldürdük?" dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, "Siz hemen göç etmeye bakınız" buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ömer göç etmeye hazırlanmalarını Müslümanlara ilan etti. Dönüş için ilan yapılınca Müslümanlar konuşmaya ve birbirine gidip gelmeye başladılar. Ve Taif'i fethetmeden nasıl dönüp gideriz? Allah bize buranın fethini nasip edinceye kadar buradan ayrılmayız. Vallahi bunlar şimdiye kadar karşılaştıklarımızdan daha önemsiz ve daha azdırlar. Mekkelilerin ve Hevazinlerin topluluklarıyla karşılaştık. Allah o toplulukları dağıttı. Bunlar ise deliğine sinmiş tilkiden ibarettirler. Eğer bunları kuşatmaya devam edecek olursak şu kulübelerinde ölür giderler, dediler. Aralarında konuşmalar, anlaşmazlıklar çoğaldı. Hazreti Ebubekir'e gidip onunla konuştular. Hazreti Ebubekir onlara, "Bu işi Allah ve Allah'ın Resulü daha iyi bilir. Emir Resulullah Aleyhisselam'a gökten gelir" dedi. Hazreti Ömer'e gittiler. Hazreti Ömer bu işe karışmaktan kaçındı ve "Biz Hudeybiye hadisesini gördük.
Hudeybiye'de içime Allah'tan başkasının bilmediği bir şüphe girdi. O gün Resulullah Aleyhisselam'a hiç yapmadığım sözlerle başvurdum. Az kalsın ev halkım ve malım mahvolup gidecekti. Onun Allah tarafından yaptığı işte bizim için hayır vardı. Halk için Hudeybiye barışından daha hayırlı bir fetih olmamıştır. Resulullah Aleyhisselam'ın peygamber olarak gönderildiği günden Hudeybiye'de barış yazısının yazıldığı güne kadar Müslüman olanlardan daha çok kimseler kılıç kullanılmadan Müslüman oldular. Resulullah Aleyhisselam'ın yaptığında hayır vardır. Ben o işten sonra hiçbir zaman hiçbir iş hakkında ona dönüp itiraz edemem. Bu iş Allah'ın işidir. O peygamberine dilediğini vahyeder, dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam Taif'ten ayrılacakları sırada Müslümanlara Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir. Vaadini yerine getirmiş, kuluna yardım etmiş, bir araya toplanmış kabileleri tek başına bozguna uğratmıştır. Bizler inşallah tövbe edicileriz. Rabbimize ibadet ve hamd edicileriz deyiniz buyurdu. Müslümanlar, Ya Resulallah, Sakifler aleyhinde Allah'a dua etsen, onların okçuları canımızı yaktı dediler. Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah'ım Sakiflere doğru yolu göster, onları bize getir diye dua etti. Peygamberimiz Aleyhisselam Taif'ten ayrılmadan evvel Malik'e haber veriniz. Eğer Müslüman olur, yanıma gelirse kendisine ev halkını ve malını geri verir, ayrıca da 100 deve ihsan ederim buyurmuştu. Malik bin Avf, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yaptığı vaatleri ve kavmi halkına yapılanları haber alınca devesine bindi. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına geldi. Müslüman oldu. Peygamberimiz Aleyhisselam ona ev halkı ile malını geri verdi ve ayrıca da kendisine 100 deve ihsan etti. Kendisini kavminden Müslüman olan kabilelere Sümale, Selime ve Fehim kabilelerine vali ve kumandan tayin etti. Bu kabileler Taif çevresinde oturmaktaydılar. Malik bin Avf, Ya Resulallah, senin için ben Sakiflerin hakkından gelirim. Kendileri sana Müslüman olarak gelinceye kadar onların yaylım hayvanları üzerine baskınlar yaparım, dedi. Kendisine bağlı kabileleri yanına alarak müşrik olan kabilelerle, özellikle Sakiflerle savaştı. Onlara baskınlar yaptı. Sakifleri Taif surlarının dışındaki yaylımlara çıkamaz hale getirdi. Dışarı çıkan yaylım hayvanlarını baskın yapıp ele geçirmekte, adamlarını öldürmekteydi. Malik bin Avf'ın baskınları Sakiflere çok güç ve sıkıcı gelmeye başlamıştı. Nihayet Taifliler, bizim başımıza öyle bir iş gelmiş bulunuyor ki ondan kaçış yoktur. Bütün Araplar Müslüman oldular. Bizim onlarla savaşmaya gücümüz yoktur. Çevremizdekiler de tamamıyla yenilgiye uğramışlardır. Bu durumda bizden herhangi birisinin şu kalemizden bir karış bile ayrılabileceğinden emin değiliz diye düşünmeye başladılar.
Bunun üzerine Sakifler durumu aralarında konuştular ve birbirlerine danıştılar. Birbirlerine sizin için artık can, mal ve yol güvenliği kalmadığını, sizlerden kim dışarı çıksa onun muhakkak yakalandığını görmüyor musunuz dediler. En sonunda Peygamberimiz Aleyhisselam'a temsilciler göndermeye karar verdiler. Sakifliler Medine'ye geldikleri zaman Hazreti Ebubekir Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına girdi. Sakiflilerin Müslüman olmak üzere geldiklerini Peygamberimiz Aleyhisselam'a haber verdi. Sakiflilerin gelişi Peygamberimiz Aleyhisselam'ı sevindirdi. Temsilcilerin başı Abdi Yalil, sen hakkımızda kararını versen dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, olur. Eğer siz Müslüman olduğunuzu ikrar ederseniz sizin hakkınızda kararımı veririm. Aksi takdirde ne bir karar verilir ne de sizinle aramızda bir sulh ve barış olur buyurdu. Temsilciler savaş zamanı asker göndermemek, vergi vermemek, vali ve komutan olarak Sakiflerden başkasının seçilmemesi ve namazlardan muaf tutulmak şartıyla İslam'ı kabul edeceklerini söylediler. Peygamberimiz Aleyhisselam, sizler ne savaş için toplanacaksınız ne de vergiyle mükellef tutulacaksınız ne de üzerinize sizden başkası amir, vali tayin edilecektir. Fakat namazdan muaf tutulmaya gelince içinde namaz bulunmayan dinde hayır yoktur buyurdu. Bunun üzerine Sakif temsilcileri, ya Muhammed'i, bizim için bir küçüklük ve eziklik olsa da bu isteğini yerine getireceğiz. Namaz kılacağız, oruç da tutacağız. Peki zina hakkında ne buyurursun? Biz ergen ve yurdundan uzak düşen bir kavmiz. Biz bundan ne geri durabilir ne de herhangi birimiz ergenliğe dayanabilir dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, zina Allah'ın Müslümanlara haram kıldığı şeylerdendir. Yüce Allah, zinaya yaklaşmayınız. Çünkü o hiç şüphesiz utanmazlıktır, kötü bir yoldur buyurmuştur buyurdu. Abdiyalil, riba yani faiz hakkında ne buyurursun diye sordu. Peygamberimiz Aleyhisselam, riba haramdır buyurdu. Abdiyalil, bizim mal ve servetimizin hepsi ribadır yani faizdendir dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, mal ve servetlerinizin sermayeleri helal olarak sizindir. Yüce Allah, ey iman edenler! Gerçekten müminler iseniz Allah'tan korkunuz. Faizden henüz alınmamış olup da kalanını bırakınız buyuruyor buyurdu. Abdiyalil, hamır yani içki hakkında ne buyurursun? Biz onu üzümlerimizden sıkarız. Biz ondan ayrılamayız dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, şüphe yok ki Allah onu da haram kılmıştır buyurdu ve bu husustaki ayeti okudu. Ey iman edenler! Hamır, kumar, tapınılan dikili taşlar, fal okları ancak şeytanın amelinden birer murdardır. Bunun için bunlardan kaçınınız ki felaha eresiniz.
Sakif temsilcileri, senin istediğin şeyleri kabul ediyoruz. Fakat şehrimizde bulunan Lat heykeli hakkında ne buyurursun? Onu ne yapacağız? Dediler. Peygamberimiz Aleyhisselam, yıkılacaktır. Onu da yıkacaksınız buyurdu. Temsilciler, biz onu hiçbir zaman yıkamayız. Onun yıkım işini sen üzerine al dediler. Peygamberimiz Aleyhisselam, olur. Ben onu kırmayı ashabıma emrederim. Ebu Süfyan ile Muğire'yi onu yıkmak için gönderirim buyurdu. Nihayet Sakif temsilcileri İslam'ı kabul etti ve Müslüman oldular ve yurtlarına döndüler. Sakif temsilcileri Medine'den ayrıldıktan 2 veya 3 gün sonra Peygamberimiz Aleyhisselam Ebu Süfyan ve Muğire bin Şube'yi Lat heykelini yıkmak için Taif'e gönderdi. Sakiflerin kadınları gelip yüzlerini açmışlar, erkeklerinin kılıçla çarpışmaksızın Lat heykelini Müslümanlara teslim ettiklerine yanıyorlar, ağlıyorlardı. Köleler, çocuklar, erkekler, genç kızlar oraya gelmişlerdi. Herkes heykelin yıkımından çekingen bulunuyor, heykele yapılanlardan dolayı başlarına bir bela geleceğini düşünüyordu. Ebu Süfyan ve Muğire bin Şube beraberindeki 19 Müslümanla birlikte heykeli yıkmaya başladılar. Heykel yıkılmaya başlayınca Sakifler şaşa kaldılar. Muğire bin Şube heykeli yıktıktan sonra Sakif halkına dönerek, "Ey Sakif topluluğu! Araplar, Arap kabileleri içinde Sakiflerden daha akıllı bir kabile yoktur derlerdi. Meğer Arap kabileleri içinde sizden daha ahmak bir kabile yokmuş. Yazıklar olsun size. Lat ve Uzza dediğiniz nedir ki? Heykel dediğiniz nedir ki? Şu taşlar gibi birer taştırlar. Taştan, kerpiçten ibarettirler. Onlar kendilerine kim tapıyor, kim tapmıyor bilemezler. Lat hiç işitir mi? Hiç görür mü? Hiçbir yarar veya zarar verir mi? Gelin Allah'ın affına ve lütfuna sığının. Ona ibadet edin diyerek onları İslam'a davet etti. Peygamberimiz Aleyhisselam heykelin bulunduğu yere Taif Mescidi'nin yapılmasını Osman bin Ebil As'a emretti ve bu emir de yerine getirildi. Zamanla Müslüman olan Taifliler namazlarını bu mescitte kılmaya başladılar. Lat Yıkım Birliği görevlerini yapıp Medine'ye döndükleri gün Peygamberimiz Aleyhisselam dinini aziz ve üstün kıldığı, kendisine yardım ettiği için Yüce Allah'a hamdü senada bulundu.